Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size brokoli salatası tarifiyle geldim. Hep beraber brokoli yapacağız. Şimdi ben size malzemelerimden bahsetmek istiyorum. 3 tane havuç, ben bunları soydum. Bir de brokolimiz var. Bu şekilde şöyle küçük bir brokoli. Şimdi havuçlarımızı doğramaya geçelim. Havuçlarımızı doğradım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi brokolimi ayıklayacağım. Ben brokolileri ayıklarken şöyle göstereyim isterseniz. Şu şekilde biraz kabuklarını da alıyorum. Hani niye bilmiyorum, biraz hani sert olabilir. Daha yumuşak oluyor. Böyle dış kabuğunu çok şey yapmıyorum. Bu şekilde böyle uçlarını alıyorum. Sonra şimdi bunları haşlamak için tencereye koyacağım. Ve çok büyük olursa mesela böyle ortadan kesebilirsiniz. Böyle mesela.
Bunu koyabiliriz.
Evet arkadaşlar, brokolilerimizi tenceremize aldık. Bol sudan geçirdik. Şimdi ben havuçlarımı da ekliyorum. Onlar da haşlansın. Bir de tencereme bir de şöyle yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum arkadaşlar. Biraz da haşlansınlar. Evet arkadaşlar, şimdi brokoli ve havuçlarımız haşlandı. Onu bir kaseye aldım. Şimdi sosunu yapıyorum. Bir tane limon sıktım. 2 diş sarımsak rendeledim. Çok az da tuz koydum. Biz haşlarken zaten tuzunu koyduk. O yüzden daha az tuz kullandım. 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Bu arzuya göre değişir. Evet, sosumuz bu şekilde. Çok az da ben nar ekşisi koyuyorum arkadaşlar. Sosuma. Bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ve salatamız hazır. Salatamızın üzerine döküyoruz. Şimdi salatamızın üzerine gezdiriyoruz. Tamamdır. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.